Bugün unutulmuş bir madalyonun hikayesini anlatacağım size. Artık müzayede sitelerinde satılan bu madalyon bir zamanlar pek çok kadının boynunu süslüyordu. Bir yüzünde "Kurtardığın Türk kadını sana bağlılığını sunar" yazan madalyonun üzerinde Atatürk'ün sönmeyen ışığını sembolize eden bir meşale vardı. Diğer yüzünde ise yas tutan iki kadın, ortasında büyük harflerle Atatürk yazısı ve o hazin tarih 10 Kasım 1938. İmza kısmında tek kelimeden oluşan bir isim: Melek. Neydi bu sanat eserinin hikayesi? Kimdi bu Melek Hanım? Madalyonun hikayesine ve Melek Hanım'a geçmeden önce 10 Kasım 1938'in Türk kadını için ne ifade ettiğini anlatmalıyım. Hem de Osmanlı'nın son dönemini yaşamış, Cumhuriyet devrimlerini adım adım içine sindirmiş ve benimsemiş Türk kadınının gözünden yapmalıyım bunu. Saat 9'u 5 geçe siren sesini duyduğumda ağlamayı küçük bir kız çocuğuyken öğrendim ben. Ve kızların erkeklerden daha çok ağladığına şahit oldum. Daha duygusal oldukları için değil, Atatürk'e daha borçlu oldukları için. Bunu en iyi o günü yaşayan kadınlar anlayabilir ve anlatabilir. Ve onlar o hazin güne dair tarihe hep büyük notlar düştüler. Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen. Son anına kadar yanında olan Sabiha Gökçen şöyle anlatmıştı o günü. Sonra her şey birdenbire durdu yaşamda. Kuşlar öldüler, deniz öldü, balıklar, ağaçlar bir bir devrildiler, evler çöktü. Bulutlar daha bir kara indiler yeryüzüne, daha bir matem karası. Radyolar sustu. Minarelerde ezan sesleri donup kaldı sanki sabahın ilk saatlerinde. Güneş yok oldu. Çiçekler boyun büktüler. Yalnız bayrak yaşıyordu. O da yarıya inmiş olarak. Ve bir de zalim saat. 1938 yılının Kasım ayının 9'u 5 geçesini gösteren saat. Türkiye'nin ilk kadın avukatı Süreyya Ağaoğlu, onun sayesinde özgür bir hukukçu olan Süreyya Ağaoğlu ise şöyle hatırlıyordu o günü. Atatürk'ün öldüğü gün Üsküdar'da duruşmam vardı. Yazıhaneye gelirken yarıya inmiş bayraklar gördüm. Hanın kapıcısına yoksa Atatürk mü öldü diye sordum. Ağlayarak başını salladı. Sanki dünya yerinde duracakmış, o gün Üsküdar'da mahkeme olmayacakmış, hayat yürümeyecekmiş gibi geldi. Nihayet ağlayarak vapura bindim. Duruşmaya girdim ve hemen eve döndüm. Evde annemin ölümündeki gibi bir matem havası esiyordu. Babam yazı masasının üstüne uzanmış hüngür hüngür ağlıyordu. O bir yanardağdı diyordu. Bazen alev fışkırırdı, bana da fışkırdı ama çok güzel bir alevdi. Son yıllarında Atatürk'le arası açılan babası Ahmet Ağaoğlu'nun gözyaşları ve evdeki yas annesinin ölüm gününü hatırlatıyordu ona.
Sabiha Sertel'e gelince, sosyalist ve muhalif duruşuyla, sıra dışı kimliğiyle Türkiye'nin ilk kadın gazetecilerinden Sabiha Sertel ne yapmıştı o gün? Sadece bir muhabir değil, o acıyı hisseden sıradan bir kadın olarak yazmıştı bu satırları. 11 Kasım sabahı 6.30'da daha gün ağarırken yola çıktım. Minareden gördüğüm en haşmetli, en gurur verici görünüş, evlerin balkonlarına, pencerelerine, duvar üstlerine yerleşen insanların hıçkırıklarıydı. Bu hıçkırıklar yol boyu böyle devam etmişti. Bütün bir millet ağlıyordu. Türk halkı kurtarıcısına duyduğu minneti gözyaşlarıyla dile getiriyordu. Bu, Türkiye'de hiçbir devlet adamına, hiçbir padişaha, hiçbir kahramana karşı gösterilmemiş bir saygı ve sevgiydi. Peki ya Şüküfe Nihal? Osmanlı Kadın Hareketi'nin en popüler isimlerinden Şüküfe Nihal. Türkiye'nin önemli yazar, şair ve eğitimcilerinden Şüküfe Nihal nasıl ifade etmişti hüznünü? En iyi yaptığı işi yaparak elbette. Yani bir şiir yazarak. Şöyle sesleniyordu Ankara'ya. Artık yıldızların yok, göğün güneşin kara. Bağrına yaman değdi bu ateş ok Ankara. Bir mavi tebessümdün, gözünde tufan bugün. O kızıl güller açan ufukların kan bugün. Kara bulutlar inmiş eşi yok baharına, yaraşmadı bu gece destanlar diyarına. Bu diyarda göründü ışık yeleli bozkurt, o günden beridir ki cennetini buldu yurt. Bir karanlık yoldaydık, yer, uçurum, gök duman, mazinin bekçisiydik uçup giderken zaman. Derdin büyük Ankara, derdin sonsuz Ankara, gözler görecek miydi seni onsuz Ankara? Türkiye'nin ilk kadın sinemacısı Sabahat Filmer, Atatürk'le daha gencecik bir Darülfünun öğrencisiyken tanışmış, Asri Kadınlar Cemiyeti'nin yöneticilerinden biri olarak Ordu Film Merkezi'nde ağırlamıştı Atay'ı 1919 yılında. Onun hastalığına en çok üzülenlerden biri ve 10 Kasım'da Beşiktaş'a ilk koşanlardan biriydi. Şöyle anlattı o günü. Dolmabahçe Sarayı'ndaki katafalkı ziyaret edenlerin ilklerinden biri oldum. Katafalkın arka tarafında durmama izin verdiler. Oradan bir sel halinde geçen ziyaretçilerin matemini, ızdırabını içimiz kanayarak seyrettik. Koca salonda hıçkırıktan başka bir ses, bir nefes yoktu. Herkes bu büyük kaybın acısıyla çökmüş, yıkılmış gibiydi. Doya doya ağladık, kana kana dua ettik.
Türkiye'nin ilk kadın gazetecilerinden biri olan Suat Derviş, 10 Kasım'dan başlayarak her gün Dolmabahçe'deydi. Ankara'ya gidene kadar takip etmişti Gazi'nin izini ve bu yas konvoyunu gazeteci kimliğiyle. Her gün bir yazı döküldü kalbinden gazetenin sayfalarına. Sadece Türk kadınının değil, dünya kadınlığının hislerine tercüman olmaya çalıştı. Ve belki de güne dair en önemli manşeti o attı. Dünya feminizminin lideri öldü. Atatürk inkılabına kadar kanun karşısında evinde ve hayat mücadelesinde bir esirden başka hiçbir şey olmayan Türk kadını, eğer bugün memleketinde, evinde, hayat mücadelesinde erkeğine müsavi hakları bulunan bir vatandaş ise bunu yalnız ve de yalnız Atatürk'ün kurtarıcılığına medyundur. Türkiye'de kadın araştırmaları ve feminizm çalışmalarını başlatan Nermin Abadan Unat, 10 Kasım 1938'de lise öğrencisiydi. Şöyle anlattı o günü. Daha okula yaklaşırken birçok öğrencinin gözyaşları içinde merdiveni tırmandıklarını gördüm. Yukarıda ise durum daha da hüzünlüydü. Herkes babasını kaybetmiş gibi hüngür hüngür ağlıyordu. Cenaze töreni ise görülmemiş bir toplumsal matemin göstergesi olmuştu. Pek çok öğrenci ağlama ve bayılma krizine tutulmuştu. O dönemde yaşamamış kimse bu toplumsal psikolojiyi anlayamaz. Günümüz aydınları içinde anti-Kemalizme ileri bir düşünce tarzı sayanlar bu milletin Atatürk'e olan bağlılığını anlayamazlar. Herkes, yaşlısı, genci, köylüsü, kentlisi bu ülkenin ancak Mustafa Kemal sayesinde yaşanılabilir bir hale geldiğini biliyordu. Sabiha Rıfat Gürayman, Türkiye'nin ilk kadın mühendisi. Yüksek Mühendis Mektebi'nin ilk kız öğrencisi Sabiha bir makale yazmadı 10 Kasım için. Bir şiir de kaleme almadı. Bir heykel yapmadı. Sabiha, ataya ebedi istirahatgahını armağan eden kadınlardan oldu. Çünkü o Anıtkabir inşaatının kontrol şefiydi ve aylar süren bu projenin mimarlarından olmakla gururlandı hep. 10 Kasım 1953'te Türk kadınına çağdaşlık yolunu açan Atatürk'e minnet borcumun bir bölümünü ancak böyle ödeyebildim demişti. Sabiha Rıfat aynı zamanda Türkiye'nin ilk kadın voleybolcusuydu. Uçan parmaklar lakabıyla anılan mühendislik talebesi bu genç kız, Filenin sultanlarının da öncüsüydü. Bundan yıllar sonra 10 Kasım 2003'te saat 9'u 5 geçe Japonya'da vatan topraklarından çok çok uzakta ataya saygı duruşunda bulunan, yurdun dört bir köşesinde yankılanan o siren sesini yürekten dinleyen Filenin sultanlarının öncüsüydü.
Ne rakip takım anlamıştı bu zamansız molayı, ne hakemler ne de seyirciler. Çünkü bu mola sadece bu acıyı yüreğinde hissedenlerin anlayabileceği bir saygı duruşuydu. Sahip olduklarını borçlu olduğu, özgürce okuyup çalıştığı, özgürce spor yaparak şiir yazdığı, özgürce dans ettiği bu ülkenin kadınlarının anlayabileceği bir saygı duruşuydu bu. Yıllar önce 10 Kasım 1938'de Melek Hanım'a, Türkiye'nin ilk kadın ressamı ve heykeltıraşı Melek Celal Sofu'ya bu madalyonu yaptıran işte bu ruh, bu acı ve bu yastı. Melek Hanım o sırada Paris'teydi ve hüngür hüngür ağlamıştı atanın öldüğünü duyunca. Acıyı ellerinde hissetti ve o sanatkar eller işte bu madalyonu çıkardı ortaya. Altını işlemek hiç bu kadar hüzünlü ve yaslı olmamıştı. Kurtardığın Türk kadını sana minnetle ebediyen ağlayacaktır yazdı üzerine ve o acı günün tarihini işledi. Ve iki kadın figürü resmetti. Biri belki kendisiydi, diğeri de hepimiz. Sabiha Gökçen'di, Süreyya Ağaoğlu'ydu, Sabiha Sertel ya da Suat Derviş'ti, Sabiha Rıfat ya da Şüküfe Nihal'di. O günün acısını yüreğinde hisseden tüm kadınlardı. Sizdiniz, bendim. 10 Kasım 1938'in fotoğraflarına bakınca o kadının bu ülkede yaşayan tüm Türk kadınları olduğunu görürsünüz. Genç, yaşlı, başı açık, kapalı, şehirli, köylü, eğitimli, eğitimsiz. Bundan yıllar sonra 1960 yılında bir huzurevi inşaatı için gereken parayı toplamak adına bu madalyonlar çoğaltılmış ve uzun yıllar Türk kadınının boynunda yer almıştı. Bugün ne yazık ki müzayede sitelerinde ara sıra satışa çıkan unutulmuş bir madalyon bu. Ama 10 Kasım'ın acısı hala dipdiri. Tıpkı Melek Hanım'ın yazdığı gibi. Kurtardığın Türk kadını sana minnetle ebediyen ağlayacaktır.